Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Red Ball 4 oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün üst üste iki tane video yollayacağım arkadaşlar. Hızlıca geçelim arkadaşlar. Açılsın arkadaşlar. Yükleniyor. Çarpın. Gir. Açıldı arkadaşlar. Arkadaşlar en son 25. bölümde kalmışız. Boss'a gelmek için 1, 2, 3, 4, 5 kaldı. Hemen 5 tanesini de açalım arkadaşlar. Şimdi 25.sini oynuyoruz. 5 şeyimiz var. Şimdi bu kaleşi açacak. Teşekkürler. Ama seni öldürmem lazım. Hızlıca giderler arkadaşlar. Bunların iki canı var. Öbür bölümde söylemiştim. Zıpla. Hayır. Allah Allah. Dur sen gel. Gelsin arkadaşlar. Hop. Oğlum çok gitti bir. Ah. Tok. Hadi tok. Yes. Öldürdüm arkadaşlar. Şu an neyim? Neyim ya? Bronzum, evet. Bronz. Şimdi arkadaşlar en aşağı atlayak. Yıldızları toplayacağız. Şimdi hızlıca yukarı çıkalım arkadaşlar. Yes. Şimdi en altı çıkıp en alttan zıplayacağız bildiğim kadar. Hayır. Gittim ya. Öbür tarafa gittim arkadaşlar. Şimdi şuraya geçebilirsem. Hop. Yes. İkincide atladım. İyi, iyi. Üçüncüde atlasaydım çok altı giderdim. Düşerdim kesin. Hayır, hayır. Arkadaşlar böyle yapacaksınız. Tam bırakacaksınız. Burada yollayacak, oraya gidecek, düğmeyi açacak arkadaşlar. Burada çok az dokunacaksınız arkadaşlar. Şuradan hemen yukarı çıkacaksınız. Hemen bunun üstünde durun yoksa takılır durur arkadaşlar. Burada durduktan sonra o geçtiğinde burayı daha da hızlandırırsın. Oysa burada zıplayacaksın arkadaşlar. Zaten o düğme burayı açıyor. 25. bölümde haberiniz olsun. Şimdi reklam geldi arkadaşlar. Çarpı ya, yanlışlıkla haritaya bastım. Çık. Geri gelsin.
Allah Allah. Geri gelsene. Yani çarpıya bastık arkadaşlar. Çarpıya bastık. Şimdi o havada oldum lan. Durun arkadaşlar. Tekrar başlat. Şimdi şu an arkadaşlar 26. seviyeye geçtik. Burada süreli. İkisini açıyor ha. Tamam, anladım. Hızlıca gidelim arkadaşlar. Zıplayamadım çok ya. Basalım arkadaşlar. Hızlıca çıkalım. Hop. Yes. Şimdi arkadaşlar yukarıdakini açayım. Şimdi zıplayalım arkadaşlar şuraya, tamam. Bu sefer sallanarak geliyor. Allah. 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 Ah, arkadaşlar düştüm ya. Ay, oh, oh, oh. Dur. Tekrar başlat. Canım gitmedi bak. Görünüyor mu? Böyle yapınca canınız gitmiyor arkadaşlar. Tam düşerken. Açtım. Buralar yine yaparsınız ama çok gerilere gittiğinizde sakın yapmayın. Hızlı şuraları açalım. Hop. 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 Açtım arkadaşlar. Şimdi zıplayacağım. Basamadım arkadaşlar ya. Çok gittin ya. Dur. İki, bir canım da gitti arkadaşlar. Onu alamam arkadaşlar, yoksa şey olur. Ölürüm. Ve bir canı kalırdı bu şuna. Şimdi arkadaşlar bu tam gelsin, şuradan zıplar tak. Aa, açtım ha. Şimdi onu öldürelim arkadaşlar. Gelsin. Ben mi gideyim? Hop. Çat. Öldürüldüm. Bir tane yıldız alamadığım için demirim. Her şeyi gördüğünde bunu neydi? Testleri gördüğünde ağzı açıklıyor. Bir de gülüyor. Şimdi arkadaşlar o burası zor işte. İki tane üst üste gelecek bu sefer arkadaşlar.
Hızlıca gidelim. Hoppa. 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 Yes, geçtim arkadaşlar 5 dakika. Hızlıca açılıma açalım diyorum ya. Tak. Gelin hadi gel gel. Teke tek atıyoruz arkadaşlar. Çok da tak. Öldürdüm. O çok sinirli geliyor. Hadi bakayım beni yenebileceğim mi? Da. Az da ölecektim. Da. Çat. Öldürdüm arkadaşlar. Hoppa. Şida. Da da da. Tak. Şida. Bu da tak. Ana gitti. Allahu Ekber. Allah gittim ya. Hadi oğlum. Hadi çat. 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 Aa! Çat. Bir dakika aklıma bir şey geldi. Hop. Çat. Olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. İşte at. Bu da çok gittim ya. Önceden gittim. Hop çıkalım arkadaşlar. Hop çıkalım arkadaşlar. Hop çıkalım arkadaşlar. Hoppa! Geçtim arkadaşlar. Altın oldum arkadaşlar. Oh, burada nasıl bir şey ya? Çok gittim ya, az daha düşecektim. Hut. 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 Oh, geçtim arkadaşlar ya. Hele şükür. Ninjalar geldi mesela. Tok. Shot. Allah. Tok. Öldürdüm. Şimdi siz de arkadaşlar. Düz gideceğiz, düz gideceğiz, düz gideceğiz. Allah ben düştüm zaten. Tak, tak. Bir şey düz yapacağım arkadaşlar. Çok iyidir. Adam. O çıktı, ben öldüm arkadaşlar ya. Şimdi siz de video izleyeyim arkadaşlar. İzlersin. Kaç saniye? Saniyesiz gelse çok iyi olacak ama.
Getir yemek. Çarpı burada. Bastım arkadaşlar. 5 fullenmedi. Ha, fullendi. Arkadaşlar şimdi 28 derece boss'a 2 bölüm kaldı arkadaşlar. Hızlıca bitirelim. Bekle birazcık şöyle dolaşalım burayı. Buraya geri gidemiyoruz muyuz? Gidemiyormuşuz. Bunun 3'ü var mı acaba? 3'ü olsa bu bittikten sonra 3'ünü çekeceğim arkadaşlar. Allah çok gittim arkadaşlar ya. Arkadaşlar öleceğim ya. Of. Hayır. Açtım da. Biz nerede ölmüştük arkadaşlar? Hiç hatırlamıyorum, bakayım. Browser. Tak. Tak. Geçtik. Ha, burada ölmüştük ya. Yeah. Geçtik oğlum. Reklam girdi bir sefer. Kapat. Şimdi buraya nasıl çıkacağız? Ha, şimdi aklıma geldi bak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu buraya kadar götürüyoruz. İlk oynayanlara buradan söyleyeyim. Ondan sonra buna yavaşça dokunuyoruz. Tak ve tak ve tak. Bak arkadaşlar, gördünüz mü? Tak. Tak. Geçtim arkadaşlar. Allah, yıldız almadım. Hızlıca çıkalım arkadaşlar. Bu nasıl iş Allah'ım be. Aa! Of ya.
Yes. İki canımız var. Ama çok. Of. Yes. Yes arkadaşlar, burayı da geçtik. Boss'a geldik işte arkadaşlar. Şimdi bu da da. Of arkadaşlar. İkili geliyorlar lan. Arkadaşlar. Yes arkadaşlar, yaptık. Tak. Tak, tam zıplarken alttan geçtim. Of ya. Arkadaşlar, video izleyeceğim. Yoksa yapamayacağım. 3 dakika. Video geldi, hadi. Açılsana. Damak. 16 saniye. 15 15 13 tane bekleyeceğiz arkadaşlar. 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0. 5 fullandı arkadaşlar. İki tane video izledim. Yoksa yapamazdım. Tak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hızlıca şuradan zıplayalım. Şimdi zıpla. Çat. Pis, pis. Tak. Tak. Seni de gelecek, kendim biliyorum. Hoppa arkadaşlar. Şimdi burayı da geçelim arkadaşlar. Yes. Şşş. Uy, ucunda değecekti arkadaşlar ya. Tak.
Bir tane de gelecek. Ne bildim gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi hızlıca yapalım arkadaşlar. Geçtik. Hoppa mi? Hadi oğlum. Şimdi vur. Abi bak bir şey yorulmadı, bak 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 çakala bak çakala. Tak ne oldu? Bak dört çok. Arkadaşlar vursun. Aa, bak tam olduğum yerden attım. Uf. Tak. Tak. Yorul artık be. Ben öleceğim. Ucunda değecektim arkadaşlar. Beni öldürecek bence. Artık yorul be. Hadi. Ha bak bir şey yorulacak arkadaşlar. Hayır, ne oldu? Çat patladı arkadaşlar ve üçüncü şeye geçiyoruz. Patladı arkadaşlar. Ve fabrika. Fabrika değil mi? Evet. 3 karanlık fabrika. 31. bölümdeyiz. Bu 4 ay savaşı. Bu da 5 mağaralar. Şimdi 3. karanlıkta bir tane oynayalım mı arkadaşlar, değil mi? Ne oldu ya? Reklam girdi. Hadi. Çarpı nerede kaldı? Heh, çarpı bas. Bir tane oynayalım arkadaşlar. Bütün sesler değişiyor arkadaşlar. Bu kesin normal olacak arkadaşlar bildiğim kadar. Bunda bir şey kareler robot olacak, patlıyor. Hemen gördüğünüzde patlıyor. Bak bu böyle. Tam çıktı. Hop. Bitti. Bak bitti. Bak bitti dedim arkadaşlar. Şunu öldürsek bitecek. Tak. Tak. Galaxy sen kimin nedir? 3, 2, 1.
2. Hadi la. 1. Çarpı. Çarpı dedim. Çarpı. Çarpıya basım olmuyor arkadaşlar. Oo, reklam izledi. Allah az düşecek. Bak işte bak bu bölümde zıpladığımızda kırılacak bir tanesi. Nokta. Bu bölümde değil de fabrika, karanlık fabrika. Ucunda bak ikisini tak tak tek zıplayışla iki tane öldürdüm arkadaşlar. Bitti arkadaşlar. Az da geberecektim. Ah, yes. Arkadaşlar şimdi burada nasıl olacak be? Hoppa bak buraya geliyorsun demiyor. Zıpla selam. Bitti arkadaşlar. Şimdi 33. bölümdeyiz. Gidecekçe oynuyoruz zaten arkadaşlar. Ah ucundan sıyırdık ya. Ay. 3 can, 3 hakkımız kaldı arkadaşlar. Yes arkadaşlar. Şimdi bak bu geriye götürüyor bizi. Ama biz zorlayarak gideceğiz arkadaşlar. Buraya nasıl geçeceğiz? Hızlıca gideceğiz işte. Hızlıca. Ah! Oha artık o kadar da değil. Of. Oh! Ucunda. Ha bak bu sefer bu hızlı. Tak. İşte bak arkadaşlar dedim ya robot gözünde bir tane kırmızı. Yes. İşte bak patlıyor ama onu sakın üstüne böyle yapmayın. Çünkü bak bu kapacak biliyorum. Uf, arkadaşlar kaçıncı bölümdeyiz? Yok istemiyoruz. 34. bölümdeyiz. Arkadaşlar videonun sonuna geliyorum. Hepinizi buradan seviyorum. Hepinize buradan bye. Bir tane video yollayacağım. Hepinize buradan bye.